Selam millet. Verinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yanımızda OpenText'in Principal Consultant'ı, muhteşem bir veri kadını var. Ecem Tunç.
Merhaba.
Bu video Grupanya.com'un katkılarıyla hazırlanıyor. O zaman Ecem, seni izleyicilerimize tanıtarak başlayalım.
Başlayalım Ferhat. Memnun oldum öncelikle herkese. İsmim Ecem. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezunum. 2010'da mezun oldum. Aslında öğrencilik hayatı biraz acayip bu arada.
Bilgisayar mühendisliği diye biliyorum ben.
Bilgisayar mühendisi ama acayip olan kısmı şu, ben okulu bırakmak üzereydim.
He.
Evet.
Sebep?
Sebep, 3. sınıfa kadar sadece yazılım derslerini görüyorsun ve hala sevmiyorum. Yazılımı hiçbir zaman hiçbir şekilde sevmedim. Tam böyle bıraksam, oraya mı geçsem, buraya mı geçsem, ne yapsam falan filan derken abi hiçbir fikrim yok.
Nereye geçip mesela nereye geçecektin? Çok merak ettiğim için soruyorum.
Zaten bölüm tercihim de bir acayipti. Yani ablam endüstri mühendisi.
Ha. Felsefeye mi geçsen falan diye.
Abi ablam endüstri mühendisi şey dedi. Yani bence endüstri yazma.
<laughs>
Süper bir yönlendirme, harika, tamam. Çünkü sen onu yapamazsın. Neden? Yapamazsın işte. Neyse sonra bana bilgisayar mühendisliğinde dedi ki bak onlar kod yazıyor dedi. Bir tane C kodu yazdı. 3 satır bir tane loop dönüyor. Aa dedim çok eğlenceliymiş, harika. Ondan sonra hep öyle, aynen öyle.
Hep öyle olacak zannettin değil mi? <laughs>
Ondan sonra üniversitede bir şekilde karşıma assembly diye bir ders geldi. Galiba artık verilmiyor bu arada. Hiç sevmedim.
Assembly candır ya, ben çok severim.
Hayır, ben işte ruhumla reddediyorum yani yazılımı ve algoritmaları bir şekilde.
<laughs> Anladım.
Dedim ki bırakacağım, bir şeyler yaparım artık falan filan. İşte İzmir'e mi gitsem ailemin yanında, ailem İzmir'de çünkü hani İstanbul Üniversite için gelmişim falan.
Ege'nin bir sahil kasabasında kafe açmayı.
O daha yaşım o kadar değildi o zaman.
<laughs> Daha.
Şöyle, hiçbir şeyi beceremiyorum. Yani o başarısızlık hissiyatım da çok kötü o sırada.
Estağfurullah.
Öyleydi bu arada. Java yazamıyorum, C yazamıyorum, hiçbir şey yazamıyorum yani, tamam mı? Bütün lablarda <laughs> 3 alıyorum falan. Ta ki 3. sınıfta data dersiyle tanışana dek. Veri tabanı dersi.
SQL.
MySQL. O zaman MySQL'le veriliyordu. Dedim ki bu çok iyiymiş. Ben buradan yürürüm dedim, tamam mı? Ve işte 2010'da mezun olduğumdan beri de gerçekten data harici hiçbir iş yapmadım. 2025'teyiz işte, 10 sene, 15 sene olmuş. 15 senedir tamamen data aslında baktığın zaman. Öncesinde biraz kurumsal deneyimlerim oldu. Müşteri tarafında çalıştım. Daha sonrasında GTech'ten bir danışmanlık tarafından bir teklif geldi. Dedim yani bu çok yorucu olacak galiba ama değer ya dedim. Çünkü çok fazla şey öğreniyorsunuz gerçekten danışmanlıkta. Düşündüğüm gibi de oldu. Bayağı orada vakit harcadım aslında. 6,5 sene geçirdim orada.
6,5 sene danışmanlık yaptın GTech'te.
Aynen öyle. 6,5 sene danışmanlık yaptım. Daha böyle teknik danışman olarak başladım. Daha sonra kariyer yolculuğum böyle yavaş yavaş yöneticiliğe doğru devam etti. 6,5 sene dedim ama okey, yani bu yeterli bir kilometre burada geçirmek için.
Sence müşteri tarafı mı daha keyifli yoksa danışmanlık tarafı mı?
Ya politik olacağım. Bu keyiften ne aradığınıza göre çok değişen bir konu. Eğer ki bu işe gönül verdiysen danışmanlık. Çünkü daha fazla şeyle karşı karşıya kalıyorsun, daha fazla case çözüyorsun, daha fazla deneyimleniyorsun, daha fazla tool'a dokunuyorsun, daha fazla sektör görüyorsun. Her şeyin daha fazlası ama çok yorucu. Bunu göze alacak bu kişi her kimse. Eğer ki biraz daha, tabii bu tercih meselesi ama yaşın ilerlediyse, biraz daha artık böyle settle olmak istiyorsan diyeceğim. Tabii o zaman müşteri tarafı daha kolay ve daha keyifli olabilir o kişiler için.
Yani bu biraz tercihe bağlı olarak değişecek bir şey.
Tercihe bağlı. Tercihe bağlı ama yani hani burada genelde hani seni takip eden insanların daha belki yeni mezun olan insanlar olduğunu söylediğinden biliyorum.
Evet.
Onlar için bence danışmanlık daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Çok challenge'lı ama o challenge'ları böyle kapattıktan sonraki o keyfi, hazzı da paha biçilemez gerçekten.
Yani öyle bu arada, gerçekten danışmanlık çok fazla şey öğretiyor insana.
Evet.
Ben de kariyerimin en başlarında 4,5-5 sene danışmanlık yapmıştım.
Hı. Zor bir iş ama güzel, keyifli bir iş. Bu arada ben GT'ye girerken şunu söyledim. Ben burayı bir 2 sene göreyim. Hani çünkü çok yorucu olacak ya. Yani kaldıramam daha fazlasını diye. Sonra giderim demiştim. Ama o kadar keyif aldım ki ve 2 senede kendime katacağım şeyler o kadar bitemedi ki. Kalmaya devam ettim.
Çünkü sürekli başka bir şey görüyorsun, değil mi? Bir şeyi gördükçe aa bu o zaman buraya da gider diyorsun ve
Aynen öyle. Ya şu da var. Sen hani kurumsal bir yerdeysen bir şeylerin belirli kuralları var yani ve o kurallara göre aslında kariyer yolun, senin ne kadar iyi bir personel olduğunun etkisi çok az maalesef.
evet.
Benim en azından deneyimlediğim kadarıyla. Hani bankalarda çalışan arkadaşlarım var. Şey konuşuyoruz. Yüzde kaç zam alıyorsunuz? 25 yaptılar bize. Sen kaç alıyorsun? 27. Hani <laughs> aradaki fark bu yani. Bu tarz böyle daha küçük oluşumlarda kendinizi daha iyi gösterebiliyorsunuz. Gerçekten iyi bir personelseniz.
Evet.
Benim de hani kariyer yolculuğumda tek bir yerde kalmadım tabii ki. Hani pozisyonlarım değişti bir şekilde ve hani en son yöneticilik pozisyonuna kadar gelmiştim. Dolayısıyla aynı şirkettesin ama aynı işi yapmıyorsun ki. Ben yani gidip ETL yapıp SQL yazan birinden insanlara hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen herkes gibi <laughs> biri haline geldim, evet.
<laughs> Şu anda da aslında danışmanlık yapıyorsun ama Principal Consultant'sın OpenText'te.
Evet. Evet. Doğru.
Biraz bu macerandan da bahsetmeni isteyeceğim ama öncesinde Principal Consultant ne demek?
Hı.
Normal danışmandan ne farkı var?
Şimdi benim yani principal danışmanın ana aslında karşılığını söylersek gerçekten işinde yetkin, solo, bir işi baştan uca kadar her şeyiyle kendi başına götürebilecek olan kişi aslında principal danışman.
Hı hı.
Ama benim pozisyonum özelinde aslında benimki solution consultancy diye geçiyor. Çözüm danışmanı diye çeviren var, işte farklı farklı isimlendirmeleri var açıkçası. Burada tek tabanca, yani tek başına bir contributor olarak aslında çalışıyorsun. Bütün süreçten sorumlusun. Süreç aslında temelde satış. Bir ekibim yok. Sadece benim report ettiğim kişiler var. Dolayısıyla dediğim gibi sürecin hani en başından ucuna kadar ben varım aslında. Bu da çok acayip bir tecrübeymiş bu arada.
Evet.
Çünkü daha öncesinde vendor'la hiç çalışmamıştım. Yani vendor'da hiç çalışmamıştım. OpenText bilmeyenler için de söyleyeyim. Aslında Microsoft gibi, Oracle gibi bir vendor firması. Kendi ürünleri var. Bu ürünler tabii ki de benim domainim gene data. Data domaini var. İşte data domaini dışında ITOM ürünleri için, işte IT Operations için farklı bir domaini var vesaire vesaire. Böyle farklı farklı domainleri var. Dört ana domaini var aslında. Ve ben burada da Pre-Sales Consultant olarak aslında satışın kısa kaldığı.
Hı hı.
Çünkü sattığımız ürünler teknik ürünler.
Evet.
Teknik ürünler, ben hani bir veri tabanı satmaya çalışıyor bir satışçı, öyle düşün. Dolayısıyla Teknik olarak kısa kaldıklarında aslında onların o aradaki boşluğunu biz aslında doldurmak için teknik satış mühendisi de denen bir pozisyonla karşı karşıya kalmış durumda Türkiye yani ve birçok yer. Dolayısıyla buradaki aslında pozisyonu dolduruyor durumdayım şu anda. Çok zormuş. Neden çok zormuş? Çünkü ben daha önce şöyleydim danışmanlıktayken. Biz her ürünle yaparız ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Sizde ne varsa falan gibi. Size boşuna lisans maliyeti çıkmasın gibi. Şimdi pek çok şeyi biliyor olman gerekiyor ve sadece tabii ki yani özünde aynen öyle ve sadece ürünü bilmenin yeterli olmadığı bir dünya.
Sen ürünü satmaya çalışıyorsun bir yandan çünkü, değil mi? Özünde aslında. Evet.
Çünkü neden Microsoft değil?
Evet. Doğru.
Neden Oracle Exadata almıyoruz ki?
Tabii. Çok çok haklı bir söylem.
Falan gibi.
<laughs>
Hepsine karşı nerede güçlüsün, nerede zayıfsın gibi gibi pek çok şey bilmen gerekiyor ve bir database'den sorumluysan sen bir data analistsin, sen bir DBA'sin, sen bir data engineer'sın, sen bir data scientist'sin hani aslında.
Evet.
Dolayısıyla benim uzmanlığım daha çok veri ambarı tarafındaydı. Ama şimdi diğer bütün bu taraflara aşina olmam gerekiyor. Başladığım zamana göre iyi bir yerdeyim ama hala kat edecek çok yolum var. Ama çok hoşuma gitti gerçekten bu kadar geniş perspektiften de bir şeylere bakabiliyor olmak.
Bu arada Türkiye'de gerçekten principal consultant, yani principal danışman sayısı da çok az.
Hakkını veren az diyelim.
Hakkını veren azdır, evet.
<laughs> Evet.
Yani zaten pozisyon olarak da çok olan bir pozisyonda değil aslında. Yani bu gerçekten şey bir tecrübe, niş bir tecrübe her şeyden önce.
Evet, kesinlikle öyle.
Bize o zaman bu pre-sales için gittiğin, danışmanlıklara gittiğin yerlerden çok ilginç bir örnek var mı? Mesela böyle şöyle bir şey yaşadık diyebileceğim bir hikayen.
Şu çok var. Yani bu ilginç bir şey değil. Ama benim kanayan yaram kimse ne istediğini bilmiyor özetle. Yani toplantıya giriyorsun, veri tabanı ütü yapsın diyor gibi bir şey hayal et yani. Hani orası değil ya hani onun yeri. Yani onun için başka ürünler var ya arkadaşım. Ve ben organizasyonda satışa bağlı olduğum için anlatamıyorum satış tarafına hani ya hayır bakın biz buraya gitmeyelim.
Hı hı. <laughs>
Hani bu boş bir efor falan. Hani bunu yapmayalım. Gerçekten hani ilginç değil ama bir işte field experience'da ne dersen de ne aradığını bilen insan çok az.
Yani aslında şöyle mi oluyor? Mesela 10 müşteriye gidiyorsun. Bunların 5 tanesi aslında veri tabanının
En az. Veri tabanı ne olduğunu biliyor ama hani şimdi
ne aradığını bilmiyor aslında. Onun çözümünün veri tabanı mı değil mi olduğunu bilmiyor herhalde.
ya şöyle çok hani yakında bir örnekten biraz hani teknik detaylara girmem gerekecek ama bunu anlatmak için.
Lütfen, çünkü burası verinin mutfağı.
Tamam, harika.
<laughs>
Müşterilerden bir tanesi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ben bu veri tabanıyla beraber aynı zamanda dataya erişim için olan security kurallarını yönetebileceğim bir ön yüz istiyorum dedi. Tamam mı? Bayağı GUI istiyor ve cloud istemiyor. On-prem'de istiyor bunu. Böyle bir GUI yok yani. Kimse de yok bu arada. Çünkü karşılaştırdığı ürün bir Query Federation ürünü. Bir işte Trino'yla, bir Starburst'le bilmem neyle karşılaştırmaya çalışıyor. Onlar zaten database değil ya hani. Ve ya böyle bir bilinmezlik halinde aslında. Bir şekilde böyle bir senaryoyu tutturabileceğini, böyle bir ekosistemi kurgulayabileceğini düşünmüş arkadaş. Aslında bunların ikisinin beraber çalışabilen ürünler olduğunu, ikisine de ihtiyacı olduğunu anlatmak çok güç mesela. Ne aradığını bilmeyen bu adam C-level.
Ama <laughs>
<laughs> Bir buna çok hakikaten sinirleniyorum. Bir de deadline'a uyulmaması. Ben keyfimden vermiyorum ya o deadline'ı. Bana da verildi muhtemelen yani hani bir şeyler. Ben sizden bir şeyler alacağım. Ona göre ben bir şey yapacağım. Proje yetişmiyor olabilir. Her neyse bir şeydir yani hani ben çünkü deli değilim ya hani kafama göre size deadline vereceğim. Abi deadline'a uyulmuyor. Artı uyulmadığı bildirilmiyor. Bak bir de üstüne.
Bence bu da artık normalleşen maalesef.
Abi o zaman koymayalım.
Hatta yani ya evet, kesinlikle haklısın.
Yani <laughs> seni vuruyormuş.
<laughs> Peki son olarak bizim çok genç takipçimiz var ve veri alanıyla zaten ilgilenen ya da ilgilenmek isteyen arkadaşlarımız var.
Öyle. Evet. Hı hı.
Bu genç insanlara senin gibi çok güzel bir kariyer yapabilmek için neler tavsiye edersin?
Teşekkür ederim. Valla ilk tavsiye edeceğim şey meraklı olmaları. Tabii ki de her şey gelişiyor ama Ferhat'tan referansla yapacağım şu an bu hareketi. Data dünyası şöyle. Ne yapmıştım? Böyle blop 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 yani sürekli bir şeyler çıkıyor aslında.
Evet. Çıkıyor.
Ve bunları takip ediyor olmak gerekiyor. Dolayısıyla meraklı olmak gerekiyor haliyle bunu takip edebilmek için de. Bu çok önemli. Tecrübe edinmek gerekiyor. Kendimden örnek vereyim. Şu anda benim sorumlu olduğum ürünün ismi Vertica diye bir ürün. Gider sabaha kadar anlatırım. Ama bunu hands-on tecrübe etmezsem eğer ki yapamam yani. Öyle bir hani doğam var ve hani kimsenin de yapmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Buna kesinlikle katılıyorum ama çok yapan var ya gerçekten. Ben de inanamıyorum.
Evet.
Yani en azından deneme olsun diye bile bir kurarsın, bir kurcalarsın.
Tabii.
Çünkü bir şey kurcalayarak öğreniliyor yani gerçekten.
Aynen öyle. Diğer türlü gerçekten. Yani hani orada öğrendiğim pek çok şeyin muhtemelen yaptığım iş için bana hiçbir faydası yok. For example syntax. Bana ne yani hani çünkü kullanacağım ama olmuyor. Yani bir parçası eksik kalıyor bir şekilde kurcalamadan. O yüzden bunu gerçekten tavsiye ederim. Üçüncü olarak da yapay zekaya tabii ki de hani herkes gibi uyumlanmayı tavsiye edeceğim.
Yoksa işsiz kalabilirsiniz diyor.
Ya yok öyle bir şey, onu oraya bağlayacaktım aslında. Öyle düşünmüyorum. Yani yazılıma göre daha iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Ama bunun sebebi datayı göstermenin ya da datayla oynamanın da tek bir doğrusu olmaması. Yani müşterinin ihtiyacına göre şekillenmesi. Dolayısıyla her zaman içinde bir iletişim barındırıyor olması açısından bence bitmeyecektir. Ama siz şöyle bir pozisyonda kalıyorsanız, hani üst yöneticiniz size eğer ki işte şurada şurada şöyle bir ETL var, hadi bakalım bu ETL'i sen yaz deyip sana sorgusunu veriyorsa o zaman evet işsiz kalabilirsiniz yani. Onu yapmalısınız o ürünü öğrenmek için ama orada kalmamalısınız. Devamında da hani kendinizi geliştirmeye, birazcık daha böyle data çünkü iletişimi çok içinde barındırıyor.
Gerçekten öyle.
Öyle yerlerde olmaya doğru gitmek lazım ki işsiz kalmayalım gerçekten diyebilirim.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten hepsini nokta atışı çok güzel anlattın. Zaten yani bir principal consultant olarak iletişim yeteneğine hemen dikkat etmişsiniz.
Süper. Teşekkür ederim.
Neyi nasıl anlattığına bir bakın.
O senin güzel ince bakışın.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Verinin mutfağında kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Zilimizi de açın.